Sanal gerçeklik bilgisayar oyunlarının geleceğini dönüştüren önemli bir teknoloji olarak karşımıza çıkıyor. Sanal gerçeklik başlıkları oyuncuları oyun dünyalarına tamamen gömülmüş gibi hissettiriyor ve bu oyun deneyimini kökten değiştiriyor. Geleneksel oyunların sınırlarını aşan sanal gerçeklik oyunları oyunculara daha derinlemesine, daha zengin ve daha tatmin edici bir oyun deneyimi sunuyor. Sanal gerçeklik teknolojisi ile gerçeklik hissinde sanal gerçeklik oyunları oyunculara oyun dünyasında gerçek bir varlık gibi hissetme fırsatı sunar. Başlıkların içine dalan oyuncular etraflarındaki sanal dünyayı gerçek bir dünya gibi deneyimlerler. Bu, oyunlardaki aksiyonun ve hikayenin daha etkileyici ve dokunaklı olmasını sağlar. Örneğin bir sanal gerçeklik savaş oyununda düşman ateşine maruz kaldığınızda gerçekten tehlikede hissetmeniz mümkündür. Bu gerçeklik hissi oyunların daha da bağlayıcı olmasını sağlar. Fiziksel etkileşimde sanal gerçeklik oyunları oyuncuların fiziksel olarak etkileşimde bulunmalarını sağlar. Oyuncular ellerini ve vücut hareketleriyle oyun dünyasında nesneleri yakalayabilirler, taşıyabilirler veya manipüle edebilirler. Bu oyunlar arasında daha fazla etkileşim ve özgürlük hissi yaratır. Örneğin bir sanal gerçeklik spor oyununda tenis topunu vururken gerçek bir tenis maçındaymışız gibi hissedebiliriz. Bu tür fiziksel etkileşim oyunların daha eğlenceli ve dinamik olmasını sağlar. Sosyal etkileşimde sanal gerçeklik oyunları oyuncuların arkadaşları ve diğer oyuncularla sanal dünyalarda etkileşimde bulunmalarını mümkün kılar. Oyun içi sohbet ve işbirliği daha yakın ve bağlantılı çok oyunculu deneyimler sunar. Sanal gerçeklik oyunlarında arkadaşlarınızı veya ailenizi sanal bir odada buluşturabilir ve birlikte eğlenceli zaman geçirebilirsiniz. Bu uzak mesafedeki arkadaşlarınızla bile bir araya gelme fırsatını sizlere sunar. Sanal gerçeklik teknolojisinin hızla gelişmesiyle birlikte daha fazla oyun geliştirici sanal gerçeklik oyunlarına odaklanmaktadır. Büyük oyun stüdyoları ve bağımsız geliştiriciler sanal gerçeklik platformları için oyunlar üretmek için çaba harcamaktadır. Bu, oyuncuların daha fazla sanal gerçeklik oyun seçeneği bulmalarını sağlar. Ayrıca sanal gerçeklik oyunlarının kalitesi ve çeşitliliği arttıkça oyun dünyasının genel deneyimi de iyileşir. Sanal gerçeklik teknolojisinin hızla gelişmeye devam etmesi beklenmektedir. Daha hafif, daha kablosuz ve daha uygun maliyetli sanal gerçeklik başlıkları gelecekte daha fazla oyuncunun erişimine açılacaktır. Ayrıca sanal gerçeklik oyunlarındaki grafikler ve görsel efektler de iyileştirilecek ve daha gerçekçi hale getirilecektir. Bu, oyunların daha çarpıcı ve etkileyici olmasını sağlar. Ayrıca sanal gerçeklik oyunları eğitimden sağlık hizmetlerine kadar birçok alanda kullanılabilir. Örneğin cerrahi eğitimde cerrahi prosedürleri simüle etmek için sanal gerçeklik kullanılabilir ve psikoterapi sırasında anksiyete tedavisi için terapötik sanal gerçeklik uygulamaları geliştirilebilir.
Bu, sanal gerçeklik teknolojisinin oyunların ötesinde çok çeşitli uygulamalara sahip olabileceğini göstermektedir. Ancak sanal gerçeklik teknolojisinin yaygınlaşması için bazı zorluklar ve engeller vardır. Bunlar arasında yüksek maliyet, hareket kısıtlamaları ve hareket hastalığı gibi sorunlar bulunur. Bu sorunların aşılması ve sanal gerçeklik teknolojisinin daha fazla insanın kullanımına sunulması gerekmektedir. Sonuç olarak sanal gerçeklik bilgisayar oyunlarının geleceğini büyük ölçüde değiştiriyor. Oyuncuları oyun dünyalarına tamamen gömülmüş gibi hissettiren sanal gerçeklik teknolojisi oyun deneyimini daha derin, daha zengin ve daha bağlayıcı hale getiriyor. Ayrıca fiziksel etkileşim ve sosyal etkileşim gibi özellikler oyuncuları daha eğlenceli ve katılımcı hale getiriyor. Gelecekte sanal gerçeklik teknolojisinin daha da gelişmesi ve yaygınlaşması bekleniyor. Bu da oyun dünyasının heyecan verici bir evrim geçirmesine yol açacak. Artırılmış gerçeklik bilgisayar oyunlarına getirdiği benzersiz boyut ile oyun dünyasını daha çekici ve etkileşimli bir hale getiriyor. Yine baktığımız zaman arttırılmış gerçeklik, oyuncuların gerçek dünyayı dijital dünya ile birleştirerek oyun deneyimini daha zengin ve eğlenceli hale getiriyor. Bu teknolojinin oyun dünyasına katkılı, önemli ve potansiyelleri de daha fazladır.